Herkese merhaba. Eğer siz de artık kendi evimin sahibi olayım diyen yüz binlerce kişiden biriyseniz tam olarak doğru yerdesiniz. Bu anlatımda hepimizin heyecanla beklediği 500 bin sosyal konut projesine nasıl başvuracağınızı A'dan Z'ye olabilecek en basit ve en net şekilde anlatacağım. Hayalinizdeki eve giden yolda bilmeniz gereken ne varsa gelin şimdi başlayalım. Bu proje gerçekten de ev sahibi olma hayali kuran binlerce aile için bir dönüm noktası olabilir. Peki bu devasa fırsatı kaçırmamak için ne yapmak gerekiyor? Gelin bu yolculuğa beraber çıkalım ve atılması gereken adımları tek tek, tane tane netleştirelim. İşe en kritik bilgiyle yani takvimle başlayalım. Bence hemen telefonunuza bir hatırlatıcı kurun ya da ajandanıza not alın. Başvurular 10 Kasım'da açılıyor, 19 Aralık'ta sona eriyor. Ama bakın burada çok çok önemli bir detay var. Eğer başvurunuzu e-Devlet üzerinden yapacaksanız son gününüz bir gün daha erken, yani 18 Aralık. Bu tarihleri kaçırmak hayalleri ertelemek anlamına gelebilir. Aman dikkat! Önümüzdeki birkaç dakika boyunca projenin ne olduğundan başlayıp kimlerin başvurabileceğine, size özel kontenjanlardan, başvuru yöntemlerine, ödeme detaylarından kura sonrası sürece kadar her konuya değineceğiz. Kısacası aklınızda tek bir soru işareti bile kalmayacak. Hazırsanız ilk adımla başlayalım. Evet, ilk bölümümüz projeye genel bakış. Peki nedir bu 500 bin konutluk devasa girişim? Aslında bu sadece bir inşaat projesi değil, aynı zamanda binlerce ailenin geleceğini şekillendirecek çok önemli bir sosyal adım. En basit haliyle şöyle özetleyebiliriz. TOKİ'nin yürüttüğü bu proje, belli başlı şartları sağlayan vatandaşlarımıza piyasa koşullarının çok daha altında uygun ödeme planlarıyla ev sahibi olma imkanı sunuyor. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Bu süreç tamamen adil işliyor. Çünkü hak sahipleri noter huzurunda, herkesin gözü önünde çekilen kurayla belirleniyor.
Ve geldik belki de en çok merak edilen kısma. Peki ben bu projeye başvurabilir miyim sorusunun cevabına. Gelin şimdi kimlerin başvurabileceğini birlikte kontrol edelim.
Ekranda projenin temel şartlarını, yani olmazsa olmazlarını görüyorsunuz. 18 yaşını doldurmuş ve en az 10 yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Ama en kritik şart şu: 24 Ekim 2025 tarihi itibarıyla ne sizin, ne eşinizin, ne de vilayetinizdeki çocuklarınızın üzerine kayıtlı tapulu bir evin olmaması gerekiyor. Tabii daha önce TOKİ'den ev almamış olmanız ve aile olarak sadece tek bir başvuru yapmanız da diğer önemli kurallar. İkamet konusu da bir diğer önemli filtre. Genel kural aslında çok basit. Başvuru yaptığınız projenin olduğu il veya ilçede en az bir senedir yaşıyor olmanız lazım. Ama bakın burada emekliler için çok güzel bir esneklik var. Onlar için ya bir yıl ikamet şartı aranıyor ya da o ilin nüfusuna kayıtlı olmaları yeterli sayılıyor. Şehit aileleri ve maluller gibi özel kategoriler içinse bu süre 3 yıla çıkıyor.
Ve geldik bir diğer önemli kritere, gelir sınırı. Sizin, eşinizin ve 18 yaş altı çocuklarınızın eve giren bütün net gelirlerinin aylık toplamı 127 bin lirayı geçmemeli. Yalnızca tek bir istisna var, İstanbul. Eğer başvuru İstanbul içinse bu limit 145 bin liraya yükseliyor. Unutmayın, bu hesaba maaşınız dışındaki yardımlar, ek gelirler, her şey dahil ediliyor. Sıradaki konumuz kategoriler ve kontenjanlar. Şimdi kuradaki şansınızı doğrudan etkileyebilecek çok stratejik bir konuya geliyoruz. Siz hangi kategoriye dahilsiniz ve bu size nasıl bir avantaj sağlıyor?
Bu grafiğe çok dikkatli bakalım. Projedeki konutların neredeyse yarısı, yani tam %40'ı sadece iki gruba ayrılmış durumda. %20'si emeklilerimize, %20'si de 18-30 yaş arasındaki gençlerimize. Bu aslında devletin bu iki gruba pozitif ayrımcılık yaptığını ve onlara ev sahibi olmaları için özel bir kapı araladığını gösteriyor.
İşte bu tablo, başvuru stratejinizi belirlemeniz için adeta bir yol haritası. Bakın, her kategorinin kendine özel bir kontenjanı ve başvurabileceği ev tipi var. Örneğin, genç kategorisinden başvuruyorsanız şansınız sadece 1+1 daireler için geçerli oluyor. Ama bir emekliyseniz hem 1+1 hem de 2+1 daireler için kuraya katılabiliyorsunuz. Bu yüzden başvurmadan önce kendi kategorinizin koşullarını dikkatle incelemeniz gerçekten çok önemli. Evet, teorik bilgileri tamamladık, şimdi pratiğe geçme zamanı. Başvurunuzu tamamlamak için önünüzde oldukça basit iki yol bulunuyor. Seçenekleriniz şu şekilde. Ya geleneksel yoldan, yani banka şubesine giderek ya da daha modern ve pratik yoldan, oturduğunuz yerden e-Devlet ile. E-Devlet tabii ki çok daha kolay ama son başvuru gününün bir gün erken olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Yalnız küçük bir uyarım var. Eğer şehit ailesi, gazi gibi özel bir durumunuz varsa veya son bir yıl içinde adresinizi değiştirdiyseniz, sizin için tek seçenek banka şubesine gitmek.
Banka yolunu seçtiyseniz süreç adeta bir reçete gibi işliyor. Adım 1, kimliğinizi yanınıza alın ve projenin anlaşmalı olduğu banka şubesine gidin. Adım 2, eğer özel bir kategorideyseniz, mesela engelli veya emekli, ilgili belgeleriniz de mutlaka yanınızda olsun. Adım 3, orada size verilecek olan taahhütnameyi imzalayın ve son olarak 5000 liralık başvuru ücretini ödeyin. İşlem tamamdır.
E-Devlet üzerinden başvuru daha da basit ama küçük bir dikkat gerektiriyor. TOKİ'nin başvuru hizmetini bulup formu doldurduktan sonra en önemli an geliyor. Telefonunuza bir IBAN numarası içeren bir kısa mesaj gelecek. İşte bu adıma çok dikkat. Başvurunuzun geçerli sayılması için o IBAN'a 5000 lirayı son tarihten önce göndermeniz şart. Sadece formu doldurmak yetmiyor, ödeme yapılmazsa tüm emeğiniz boşa gider, bunu aklınızdan çıkarmayın.
Ve geldik işin matematik kısmına, yani cebinizden ne çıkacak, ödeme planı nasıl işleyecek, gelin şimdi bunlara bakalım.
Başlangıçta ödeyeceğiniz 5000 lirayı bir kapora gibi düşünmeyin, bu daha çok bir ciddiyet bedeli. Eğer kura size çıkmazsa hiç endişelenmeyin. Bu para çekilişten sonraki 5 iş günü içinde hesabınıza kuruşu kuruşuna geri yatırılacak. Peki ya kurada kazanırsanız? O zaman ödeme planınız şöyle işleyecek. Evin toplam bedelinin %10'unu peşinat olarak veriyorsunuz, geriye kalan borcunuzu ise tam 240 aya yani 20 yıllık uzun bir vadeye bölünüyor. Taksitleriniz sabit kalmıyor, her yılın Ocak ve Temmuz aylarında memur maaş zammı oranına göre güncelleniyor.
Diyelim ki başvuruyu başarıyla tamamladınız. Harika! Peki şimdi ne olacak? Arkanıza yaslanıp sadece bekleyecek misiniz? Gelin sürecin son ve en heyecanlı adımlarına birlikte göz atalım.
Bütün başvurular toplandıktan sonra kalplerin en hızlı çarptığı o ana geliyoruz. Hak sahibi belirleme kurası. Bu tamamen şansa dayalı, noter huzurunda yapılan şeffaf bir çekiliştir. Ve önemli bir detay, her kategori için, yani gençler, emekliler gibi kura ayrı ayrı çekilir, böylece herkes adeta kendi kulvarında yarışır.
Kura çekildiğinde karşınıza 3 farklı sonuç çıkabilir. 1. Seçilemezseniz paranız iade edilir. 2. Asil listedeyseniz tebrikler, sözleşme imzalamak için davet edileceksiniz. 3. Yedek listedeyseniz umudunuzu kaybetmeyin, asil listeden vazgeçen olursa sıra size gelebilir. Ve çok önemli bir not, bu ilk kura size sadece ev alma hakkı kazandırır. Hangi dairede oturacağınız ise daha sonra yapılacak olan ikinci bir kura ile belirlenecek.
Tüm bu anlattıklarımızı bir kenara bırakalım. Eğer aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. Son tarih 19 Aralık 2025. Bu tarihi kaçırırsanız anlattığımız tüm bu bilgilerin hiçbir anlamı kalmaz. Umuyorum ki bu adım adım rehber, başvuru sürecinizi çok daha kolay bir hale getirir ve aklınızdaki tüm soru işaretlerini gidermiştir. Hayalinizdeki o güzel eve kavuşma yolunda hepinize şimdiden bol şans diliyorum.